Bir mikrofon uzatabilir miyiz? Muhtarlar Derneği Başkanımız var mesela. Oturduğunuz yerde tabii alabiliriz. Buyurun efendim.
Mehmet Yılmaz, Erbaa Muhtarlar Derneği Başkanı. Öncelikle Tempo TV olarak sizin nezdinizde Erbaa'da kamuoyuna sesimizi ve yetkililere sesimizi duyurma fırsatı verdiğiniz için şahsınızda tüm çalışanlarınıza teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim.
Sayın Belediye Başkanım, Platform Başkanım Melike Hanım, Tokat Tema Vakfı Başkanım gerekenleri anlattılar. Biz de bir Erbaalı olarak Erbaa'mızın doğal yapısıyla, yaşamıyla oynanmamasını, zümrüt ormanlarımızın imha edilmemesini istiyoruz. Erbaa'mız köyleriyle birlikte 100 bin nüfuslu bir yerleşim yeri. Bizim içme sularımız, bölgenin içme suları buranın yeraltı havzalarından ve yağmur sulara birikerek Erbaa'yı besliyor. Şimdi siyanürle altın arandığı zaman ister istemez Erbaa'mız Kuzey Anadolu fay hattı bir deprem hattında olduğu için ufak bir sarsıntıda veya ufak bir iş kazalarında bu toprağa karışacak bu siyanür. Erbaa'nın içme suyuna zarar verecek. Burada insanlar ileride muhtemelen olabilecek hastalıklara maruz kalacaklar. Biz Erbaalılar bu konuda kenetlendik. Birlik beraberlik içinde bu siyanürle altın arama olayına şiddetle karşıyız. Yetkililerin sesimize kulak vermesini istiyor, talep ediyoruz. Ayrıca bir Erbaalı olarak şunu diyoruz. Bize kimse önyargılı davran bakmasın. Biz ülkemizi seven insanlarız. Tabii ki yeraltı kaynaklarımızın ekonomiye kazandırılması taraftarıyız. Ama doğayı tahribat yapacaksa, burada yaşayan insanlara zarar verecekse, bizim Anadolu'da bir halk deyimi var. Tuttuğumuz balık ürküttüğümüz kurbağaya değmeyecekse bu işi istemiyoruz, yapmıyoruz. Yetkililerden sesimize kulak vermesini istiyor. Teşekkür ediyoruz.